Arkadaşlar öbür videomuzda da olduğu gibi tekrar devam ediyoruz. Altına renkli pastel, üstüne de siyah pastel boyuyoruz arkadaşlar.
Bir A4 kağıdına denedik.
Evet. Siz çiziyorsunuz, ondan sonra tekrar silinebiliyor silgi gibi.
Evet.
Hemen ben basit bir şey çizeceğim şuraya. Şurayı biraz daha kalınlaştıralım.
Ne çiziyoruz Elif'im?
Tahmin et.
Balık mı? Yol mu? Gökkuşağı çiziyoruz.
Hayır.
Ne çiziyorsun? Yol.
Ama nasıl bir yol?
Tepeden aşağı mı iniyor? Yukarıdan aşağı doğru mu?
Evet ama bunun başka bir özelliği var.
Nedir mi?
Videonun sonunda söyleyeceğim. Şöyle hemen hızlıca çizmeden ben boyayayım. Sonra da bla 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 devam ediyor.
Hızlı.
Şimdi buranın bir de şöyle bir özelliği var. Bu gökkuşağı yolu. Tutalım yoksa kayıyor. Hop. Hemen ince olsun diye şu şekilde kaydırmalar yapıyorum.
Çizdiğimiz zaman siyah
Gidiyor ve altındaki renk kalıyor.
gördüğünüz gibi parçalar sıyrılıyor.
Şuraya gökkuşağı yolu yazacağım. Yanlış oldu. Vır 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 vır.
Kapatıyorum.
Tamam anneciğim, sonraki videomuzda gösteririz inşallah.